Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve şu an ekranları başında bizi izleyen Punk Stein izleyicileri, Punk Stein ödüllerinin birincisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada tek olduğuma bakmayın. Dünyanın dört bir yanından YouTuber ve güreşçi konuklarımla Punk Stein ödüllerini hep birlikte tamamlayacağız. İsterseniz hemen başlayalım, sizi hiç bekletmeden. İlk ödülü ben sunacağım fakat sonrasında sürpriz bir konuğumuza bağlanacağız. En iyi çıkış yapan güreşçi ödülü. Bu sene gerçekten bir sürü önemli yıldızı parlayan isim gördük. Ee, gerek yaşlısı gerek genci çok iyi bir çaylak yılı geçirenler oldu. İlk kemerini kazananlar oldu. Çok önemli mücadelelere çıkanlar oldu. Fakat bu yılın en iyi çıkış yapan güreşçisi W W E'ye gidiyor bu ödül. L A Knight. L A Knight yılın en iyi çıkış yapan güreşçisi seçiliyor Punk Stein tarafından. Yani ben tarafından. Size diğer güreşçiler gibi şu an stüdyomuzda değil. Fakat kendisi şu an bir basın toplantısı düzenliyor. Basın toplantısına bağlanacağız ve kendisi açıklamalarda bulunacak.
Let me talk to ya. Bu yıl bu ödülü kazanmayı en çok ben hak ettim. Cena ile yaptığımız işbirliği, SmackDown'un izlenme sebebi olmam, Roman Reigns ile mücadele etmem, hepsi benim başarımım. Buraya tırnaklarımla kazıya kazıya geldim ve çok mutluyum. Bu ödülü benim bu gelişimimde yanımda olan siz hayranlarım için alıyorum.
L A Knight'ı dinledik. Programımıza yılın en iyi return ödülüyle devam edeceğiz. Yılın en iyi return ödülünü sunması için Bursa'ya Enes Gönenç'e bağlanıyoruz.
Değerli konuklar, hoş geldiniz. Ben Enes Gönenç. Enzo Pascal olarak da biliyor olabilirsiniz beni. Buralarda içerik üreten biriyim. Güreşle ilgili. Genelde daha çok W W E ağırlıklı ve şu an burada bir kişi onurlandıracağız. iki bin yirmi üç yılının en iyi geri dönüşünü acaba kim yaptı? Hazırsanız geçelim. Oo, Hustle, Loyalty, Respect, John Cena. Cena helal olsun bu arada. Gerçekten iki bin yirmi üç yılında da bir şekilde, tabi Hollywood'da grev varken geldi, bulundu, güreşti, haftalık şovlara çıktı. Sonu birazcık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. iki bin yirmi üç yılının W W E'de en iyi geri dönüşü John Cena.
Yılın en iyi return'ü John Cena seçildi. John Cena benim de beklediğim bir return'du açıkçası. E, W W E'ye bıraktığı etki çok büyük oldu. Enes abiye sunumu için teşekkürler. Yılın takımıyla devam edelim. Evet, şu an ekranları başında ilk gösterim olarak Punk Stein ödüllerini izleyen siz takipçilerimize sormak istiyorum. Yılın takımı. Bizim için belli fakat sizin için hangi takım yılın en iyi takımıydı? Şu an canlı sohbete yazabilirsiniz. Evet, yazdıklarınızı hissedebiliyorum. Fakat ödülün tek bir sahibi var. All Elite Wrestling tarafına gidiyor bu ödül. Yılın en iyi takımı.
Bu sene yaşadıkları talihsizliklere rağmen F T R. Evet, size de katılımınız için teşekkür ediyoruz. Yılın en iyi hikayesi ödülüyle devam edelim isterseniz. Biliyorsunuz profesyonel güreşin yüzde ellisi hikaye, yüzde ellisi ring içidir diyebiliriz. Ve hikaye de en az ring içi kadar önemli. Çünkü hikayenin ne olduğunu bilmezsen ring içinde ne izlediğinin pek bir önemi olmaz. Sıkıcı hikayeler izledik, çok iyi hikayeler izledik, kaliteli altyapısı olan hikayeler izledik ve bundan dolayısıyla maçlar izledik. Fakat yılın en iyi hikayesi ödülü üç senedir devam eden ve bu yılda inanılmaz bir yükseliş yapan Bloodline hikayesine gidiyor. Bloodline'ı temsilen Paul Heyman ve Roman Reigns'e bağlanıyoruz. Roman bizim için bir konuşma yapacak.
Kısa konuşacağım, en iyi hikaye ödülünü almak gerçekten gurur verici. Bunu başarmam da sadakatiyle yanımda olan bilgi adam Paul Heyman ve kuzenlerime teşekkür ediyorum. Fakat en büyük pay sahibi olarak da bütün evrenin beni kabullenmesini istiyorum.
Yılın maçına geldik. Yılın maçını sunması için Kanada'ya bağlanıyoruz. Kero Şero.
Ah, lan kim o kadar yumruk attı bana ya? Ah, pardon, sizi görmemiştim burada. Ben, yani beni tanıyorsunuz büyük ihtimalle ama tanımayanlar için ben Kero, Şero ve başka bir Kerem'den, Punkstein'dan veya Punkstein'dan söylemek isterseniz söyleyin ismini. Başka bir Kerem'den bana teklif geldi. Dedi ki bu senenin en iyi maçını sunar mısın? Ya ben de bir Kerem olarak başka bir Kerem'in teklifini kabul etmezsem yani bu dünyada niye varım, değil mi? Dolayısıyla ben de kabul ettim. Uf, gerçekten e, çok zorlu şartlar altında yapıyorum bu videoyu aslında söylemem gerekirse. Ancak onları unutalım şimdi. Hatta şu ana kadar gördüğünüz bütün ödülleri, bütün açıklamaları unutun çünkü ben size en önemlisini yapacağım. Dediğim gibi yılın en önemli maçı. Bir dedi ki bana yan baktın. Bir dedi ki bisikletimi çaldın. Bir dedi ki kemer hakkımı benden aldın. Lanet olsun sana. Ve bunun gibi binlerce saçma veya mantıklı sebepten dolayı binlerce güreş maçı gördük. Ve çok hızlı, öfkeli ve aynı zamanda heyecanlı bir şekilde iki bin yirmi üçün sonunu bulduk. Ama işte binlerce maç olmasına rağmen kazanan sadece bir kişidir, tıpkı benim gibi. Peki iki bin yirmi üçte en iyi maç nerede oldu? Kim yaptı bunu? Bu kapı aslında size bir kopya vermeli. Bu garip kapı. Ki ben bu kapıya garip demezdim. Yani bence bu doğru sıfat değil. Daha doğru olarak şunu söyleyebiliriz. Bu yasaklı kapı sayesinde bu senenin en iyi maçını gördük. Diğer bir de işte Forbidden Door. iki bin yirmi üçte bela bayanlar Kenny Omega versus Will by God Ospreay yılın en iyi maçını yaptılar. And that's just too sweet. Okay. Geri gidiyorum. Bana şans dileyin. Sizi de bekliyorum bu arada seneye tekrardan iki bin yirmi dörtte bu yasaklı kapının arkasında. Tebrikler Kenny Omega, tebrikler Will Ospreay.
Yılın en iyi heel ile devam etmek istiyorum. Yani yılın en iyi kötü karakteri. Bana bu soruyu geçen sene sorsanız yine aynı cevabı verirdim. Bu sene de aynı cevabı veriyorum. Ve büyük ihtimal önümüzdeki sene de aynı cevabı vereceğim. Kesinlikle All Elite Wrestling'e gidiyor M J F. Maxwell Jacob Friedman yılın en iyi heel ödülüne sahip oluyor. M J F'e bağlanmak istedik fakat kendisi gerçekten gerçek hayatta da kötü bir karakter. Yayınımıza bağlanmak istemedi. O yüzden hiç hız kesmeden yılın Babyface ödülüyle devam edelim. Yılın Babyface ödülünü sunması için Onat'ın ringine bağlanıyoruz. Yusuf Onat Serttek.
Herkese merhaba, Onat'ın Ringi burada. Punkstein Kerem kardeşimin yılın enleri ödülünde tabii ki de ben de olmazsam olmazdı. Teşekkür ediyorum davet ettiği için. Beyler bayanlar, bugün sizlere yılın enlerinde yılın en iyi baby face'ini açıklayacağım. Ben de bilmiyorum sonucu, çok merak ediyorum. Birkaç tane adayım var işte bu elimdeki zarfta. Birazdan sonuçları öğreneceğiz. Baylar bayanlar, harika bir yıl geçirdik. Yani ben çok takip edemedim ama harika olduğuna eminim. Yılın en iyi baby face'ini... Efendim baba? Efendim babacığım? Babacığım ne alakası var? Babacığım. Babacığım video çekiyorum şu anda. Ya ben niye her şeye seni dahil edeyim babacığım? Ya niye alınganlık yapıyorsun şimdi? Babacığım ya... Müzik mi? Ve şey, Zeki Müren koy. Şey, rüyalarda buluşuruz. O rüyalarda. Tamam babacığım. Saygılar babacığım. İyi günler. Bu babam da her şeye dahil olmasa yani. <clears throat> Şimdi ne diyorduk? Yılın en iyi baby face'i. Sizce kim, kim olabilir? Bakalım kim olacak? Yılın en iyi baby face'ini açıklıyorum. Hıyar çıktı. Küçük de Cody Rhodes! Cody Rhodes! Cody Rhodes! Yılın en iyi babyface'i! İşte bu! Cody Rhodes yılın en iyi babyface ödülünü kazanıyor. Wow! Güle güle.
Yusuf Onat Serttek'e sunumu için teşekkür ediyorum. Gerçekten komik bir sunum oldu. Şimdi hazırsanız günün en önemli üç ödülüyle devam edelim. Yılın en iyi uluslararası güreşçisi, yılın en iyi kadın güreşçisi ve yılın en iyi erkek güreşçisini de söyleyerek Punkstein ödüllerini kapatacağız. Yılın en iyi uluslararası güreşçisi. Bu sene çok önemli maçlarda bulundu.
W W E dışındaki en büyük şirketlerin en önemli adamlarıyla maç yaptı ve kazandı. Bir W W E izleyicisi olarak onu W W E'de görmeyi çok isterim. Yılın en iyi uluslararası güreşçisi Will Ospreay. Will Ospreay şimdi canlı yayınımıza bağlanıyor. Japonya'ya gidiyoruz.
En iyi uluslararası güreşçi seçildim. Punk Stein ailesine teşekkür ediyorum. Bunu hak ettim. Gerçekten de dünyanın en iyi güreşçisiyim. Neyse, teşekkürler Punk Stein. Seneye üç ödül alacağım.
Belki tepki çekebilir fakat bence kesinlikle hak edilmiş bir ödül. Judgment Day'in de facto lideri, W W E'nin ve özellikle Dominic Mysterio'nun mamisi, Buddy Murphy'nin eşi Rhea Ripley yılın en iyi kadın güreşçisi. Bu sene izlerken en keyif aldığım güreşçilerden biri. Kemer saltanatı pek iyi değildi. Yılın en iyi kadın güreşçisi olmaya hak kazandı ve ödül de aldı. Yavaştan sona doğru yaklaşıyoruz. Program umarım iyi gidiyordur sizin için. Keyifler yerindedir. Yılın en iyi erkek güreşçisi ödülüne geldik. Şu an canlı sohbete sizin için yılın en iyi erkek güreşçisini yazabilirsiniz. Yılın en iyi erkek güreşçisi ödülü. Gerçekten sevdiğim bir isim. Yılın en iyi erkek güreşçisi ödülünü Aspro T V Yağız Altun sunacak.
Punkstein Yılın Güreşçisi ödüllerine hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Aspro T V'den Yağız Altun ve bugün Yılın Güreşçisi ödülünü konuşacağız. Punkstein bana bu ödülün sevdiğimiz bir isme gittiğini söyledi. Bana sen sunar mısın dedi. Ben de dedim ki tabii ki seve seve, bunu ben <laughs> sunmayacağım da kim sunacak? Dolayısıyla Punkstein Yılın ödüllerinde Yılın Güreşçisi ödülü Seth freaking Rollins'e gidiyor. World Heavyweight şampiyonumuza gidiyor bu ödül ve bildiğiniz gibi bu ödül neden gidiyor onu da konuşalım. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi ikinin sonuna Seth Rollins kaliteli bir kapanış yapmıştı. United States şampiyonluğuyla bir buçuk ay boyunca tuttu kemeri ikinci saltanatında ve iki bin yirmi üçe de aslına bakarsanız hızlı başladı Seth Rollins. WrestleMania galibiyeti aldı. Ardından Arabistan'a gitti. Night of Champions'da tarihteki ilk World Heavyweight şampiyon oldu. Bu yeni kemerin ilk sahibi oldu. A J Styles'ı turnuva finalinde yenip ve o kemeri hala bırakmadı. Yaklaşık yüz altmış günlük bir saltanatı elinde bulunduruyor Seth Rollins. Bu videonun çekim tarihi itibariyle başarılar diliyoruz kendisine. iki bin yirmi dört yirmi beşte de bu saltanatı, bu başarıları sürdürmesi hedefiyle bu gelecekte endüstrimizin tepesine çıkacak bu ödüle de ilk sahip olan isim oluyor Seth freaking Rollins. Tekrar kutluyorum. Punkstein'a da sevgiler, sizlere de sevgiler. Hoşçakalın.
Biz de seni seviyoruz Yağız abi. Evet, Punkstein ödüllerinin sonuna geldik. Sizinle vedalaşmadan önce bu canlı sohbeti biraz daha kullanalım istiyorum. Ödül sahiplerinden memnun musunuz? Sizce ödülün sahipleri kimler olmalıydı?
Yorumlara ya da canlı sohbete şu an yazabilirsiniz. Ben de sizinle birlikte Punkstein ödüllerini izliyor olacağım için size anlık olarak cevap verebilirim. Ya da yorumlarınıza kalp atıp sonradan cevap verebilirim. Siz bilirsiniz. Bu programı yapmak için gerçekten çok uğraştım. O yüzden bir like atabilirsiniz ve hala abone olmadıysanız bence bir abone olun. Bu kadar uğraşıyorum sizin için. Ya bunu Türkiye'de yapan başka kanal yok, bulamazsın. Ben yapıyorum bir tek. O yüzden gel bir abone ol. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.